Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlamaya devam ettiğim bir cevaplıyorumdayız. Özgür Özel, İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın aynı partiden olup ama başka partilerdenmiş gibi hareket etmeleri, bağımsız davranmalarını neye bağlıyorsunuz gibi uzun bir soru var. Şimdi bu başkanlık sistemlerinde kaçınılmazdır ve normaldir. Başkanlık sistemlerinde partiler büyür, iki parti özellikle büyür ve bu partilerin ideolojileri küçülür. İdeolojileri erimeye başlar, aktörler ön plana çıkarlar. Yaşadığınız şey doğal, normal olan. Yani bu başkanlık sisteminde insanlar kendilerini potansiyel başkan adayı olarak gördükleri için muhtemel rakipleriyle yarışmayı planlarken parti içindeki rakipleriyle de tatlı bir yarışa girerler. Onun için karşılaştığınız bu sahne Türkiye için çok alışılmamış bir şey. Bizde ne vardır? Hiyerarşi, disiplin, parti disiplini, bağlayıcı kararlar. Başkanlık sistemlerinde bunu tutturamazsınız. Çok ciddi bir şekilde yapamazsınız. Patlak verir bir yerden. Bakın, birkaç ay önce İmamoğlu meydan meydan gezip Kılıçdaroğlu'nun seçilebilmesi için çalışıyordu. Seçimde saatine baktı. Birkaç gün sonra değişim hareketini başlattı ve Kılıçdaroğlu'nu partinin başından aşağıya indirdi. Neden? İşte başkanlık sistemi böyle bir şey. O aşırı disiplin ve hiyerarşiyi çok fazla kabul etmeyen bir yol haritası var. O kendi içindeki rekabet sürecinin. Özgür Özel ve AKP ya da Erdoğan bir gün anlaşırsa, İmamoğlu'nun cezasına onay gelirse İmamoğlu'nun hamlesi ne olur veya bir hamle yapar mı? Siyasi yasaktan sonra ise nasıl bir Türkiye bizi bekliyor olur? 1 milyon dolarlık uzman sorusu. Özgür Özel'in AKP ve Erdoğan'la böyle bir hususta anlaşmayacağını düşünüyorum. Yani bunu yapmayacağını düşünüyorum. Yetiştiği siyasi ahlakın buna izin vermeyeceği kanaatindeyim. Beni gülerek izliyor olabilirsiniz bakın. Gerçekten bunu yapmayacağını düşünüyorum. Özgür Özel sempatim olduğu için değil, böyle bir sempatim olduğunun hiç şey yapmadım, göstermedim size. Ama iyi kötü birazcık idealist bir coğrafyada yetiştiyseniz bu kadar ciddi bir hamleyi yapamazsınız. Bakın Erdoğan böyle bir hamle yapabilir. Evladına karşı bile böyle bir hamle yapabilir. Erdoğan güce inanıyor arkadaşlar. Hiçbir değer göremiyorum ben Erdoğan'ın gözlerine bakınca. Güce ulaşmak haricinde.
Böyle bir anlaşma olmayacağını düşünüyorum. Bu bir. Olursa ne olur? İmamoğlu'na bir kere Özgür Özel'in Kılıçdaroğlu'nun Almanya gezisine kaçarak sahip çıkmadığı sürecin tam tersi bir şey yapması gerekiyor. Türkiye'yi ayağa kaldırması gerekiyor. Bu mağduriyet üstüne gelecek seçim sürecini inşa etmesi gerekiyor ki o karar, alınacak karar Anayasa Mahkemesi tarafından derhal bozulsun. Erdoğan desin ki bin pişman olduk. Bin pişman olduk, bu mağduriyet üstüne Mansur Yavaş'la %60'la %65'le kazanacak bunlar. Demeleri gerekiyor. İmamoğlu'nun bir hamlesi olabilir mi? İmamoğlu'nun yapacağı şeyler bellidir. Çok çok ciddi bir hamle yapamaz. Yani ülkeyi ayağa kaldırabilir, mitingler yapabilir, mağduriyetini anlatabilir. Erdoğan da öyle yapmıştı şiirden dolayı kendisine yasak getirildiğinde. Ama bunun ötesinde parti içinde bir hamle yapacak durumda olmayacağını düşünüyorum. Ve ona gerek bırakmayacak şekilde de partisinin ona sahip çıkacağı kanaatindeyim. Siyasi yasaktan sonra nasıl bir Türkiye bizi bekler? Şöyle bir Türkiye sizi bekler. Artık Erdoğan'ın seçimle değişimin önünü kapatmaya başladığı tezi dünya piyasalarında satın alınır. Yaşadığınız ekonomik kriz, Mehmet Şimşek'in biriktirdiği paralar, frenlenmiş olan dolar hepsi birbirine girer. Çok net bir şekilde söylüyorum. Türkiye bu siyasi krizle birlikte ekonomik krizden bir ekonomik buhrana doğru yol almaya başlar. Zira Türkiye'nin yarışmacı bir otoriter rejimden çıkıp tam mutlak bir otoriter rejime doğru yol aldığı fotoğrafı dünyada çok önemli yerlerde bu şekilde satın alınır. Bildiğiniz gibi son 20 yılda yeni bir sınıf oluştu. Bu da çok güzel bir soru. Bu sınıfın lehinde ciddi bir servet aktarıldı. Yani zenginleştirildi. Hormonlu AKP zenginlerini kastediyor. Şehir rantı ve kamu ihaleleriyle zenginleştirilmiş hormonlu İslamcı zenginler. Yeni seçkinlerin ikinci nesilleri sizce yeni dünya düzeninde nasıl bir rol oynayacaklar? 2030'da nasıl bir Türkiye bekliyorsunuz ekonomik siyasi açıdan? Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaratılan iş dünyası ne durumda olacak? Şimdi bu yeni seçkinlerin sınıfı çocuklarının sözde muhafazakar olduğunu söyleyebilirim. Yani zenginleştikçe, dünyevileştikçe sekülerleşiyorsunuz ve dine farklı bir açıdan bakıp önünüzdeki zevklerin hepsini meşrulaştırabiliyorsunuz. Bu kitlenin söyleyecek sözü olacağı kanaatinde değilim. Zira daha önceki Cumhuriyet'in inşa ettiği zenginler de vardı Türkiye'de. O elitlerin çocukları iyi eğitim alan, şehirli gibi davranan, rant ekonomisinden daha ziyade üretim ekonomisine dikkat eden, o alanlara yatırım yapan, ülkenin çıkarlarını önceleyen bir sınıf vardı Türkiye'de.
Şimdi bakıyorsunuz bu, yani o tabiri kullanmak istemiyorum ama aklıma farklı bir şey gelmiyor. Gerçekten çok vahşi bir algıları var. Çok kolay para kazanma hastalığına düşmüşler. Kafaları çok fazla çalışmıyor. Çok içinde çok azının know-how ihtiyacı, stratejik bir şirket kuralım, geleceği olsun, bir gerçek ekonominin içinde rol oynayabilelim, dünyaya açılalım motivasyonları ve hedefleri var. Bunlar parayı çok kolay kazanmaya alıştıkları için çok stratejik şirketler kurup dünyaya açılıp marka değeri olan yapılar inşa edemiyorlar. Sadece habire bir taraftan akıyor, çok büyük paralar geliyor ve bir başarı varmış gibi gözüküyor. Bunun dışında görünen bir fotoğraf yok. Anladıkları şey de zaten inşaat, ihale vesaire, garantili para kazanma yöntemleri. 2030'da nasıl bir Türkiye görüyorsunuz sorusunu arkadaşlar 2030'a çok fazla bir şey kalmadı. Sadece şunu biliyorum. Mevcut yaşayan siyasi liderlerin birçoğu artık oyunda olmayacak. Doğrudan ya da dolaylı bir şekilde oyunun dışına çıkmış olacaklar. 2030'a kadar yaşar mıyız bilmiyoruz ama 2030'da aktörlerin ne kadar da değiştiğini, Türkiye'de konuşulan şeylerin ne kadar da farklı yerlere geldiğini hep beraber müşahede edeceğiz. 2040'ta Türkiye haritası misak-ı milli sınırları korunmuş olacak mı? Ben Türkiye'nin misak-ı milli sınırlarına endişeyle bakmıyorum arkadaşlar. Yani böyle bir şey olabilir mi? Türkiye toprak kaybedebilir mi? Sorusuyla yaşamıyorum. Bir kere küresel sistem Türkiye'nin toprak kaybetmesini istemez. Ne kadar bölünmüşlük, ne kadar işte küçük devletlerin oluşması, o kadar göç, o kadar istikrarsızlık vesaire anlamına geliyor. Onun için Batı Paktı'nda demokratik bir şekilde rol oynamayı başarabilen ve hukuku işletebilen bir Türkiye bölünmez. Bu korkuyla yaşamayın. 2000'li yıllarda toplam memur sayısı 1,5 milyondu. Bu sayı 5 milyonunu geçti. KHK'lıları da düşünecek olursanız yaklaşık 4 milyon yeni memur alınmış. Bu yeni alınan memurlar Erdoğan'a sadık olacağını düşünüyorum diyor. Katılıyorum size. Çok büyük oranda. Hepsi değil. Hepsi değil ama büyük oranda Erdoğan'a sadakat gösterecekleri kanaatindeyim ve bunun çok ciddi bir oy kitlesi olduğunu düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, devleti bu vatandaşlar 3'e katlamışlar. Daha da fazla. Yani kamu kaynaklarıyla iş verdikleri adam ve dolaylı olarak ocaklarında besledikleri ailelerini satın alabilecek bir yere gelmişler. 3 milyon kamu görevlisi almak ne demek? 5 tane de hanelerinde anne babalarıyla birlikte etkileyebilecekleri seçmen olsa korkunç bir şey çıkıyor, tablo çıkıyor karşınıza. Dolayısıyla evet, Erdoğan şehir rantı, kamu ihalesi ve kadro dağıtarak büyük bir oyun oynuyor ve bu oyunun karşılığı var Türkiye'de.
Ben maaşımı alırım, önüme bakarım diyen ve ideolojik motivasyonlardan uzak, idealist motivasyonlardan uzak seçmen kitleleri olduğu için neticede alabiliyor. Evet, yani bu da bize şunu gösteriyor. Çok büyük oranda bir erime olmayacak AKP'de. ANAP'ın yaşadığı hızlı erime sürecini yaşamayacak AKP. Çok çok büyük hatalar yapmazlarsa. Ülke üst yönetim değişirse ne kadar sürede toparlar? Türkiye ekonomisi çok dinamik bir ekonomi. Doğru şeyler yapılırsa Kemal Derviş bize toparlanmanın ne kadar kısa bir sürede olacağını gösterdi. 3 sene gibi bir sürede Türkiye baş döndürücü bir hızla normalleşme seviyesine geliyor. Sadece istikrarlı bir yönetim ve doğru kararlar ve demokratik destekle, hukukun işlemesiyle 2001 krizi, 2002'de seçim oldu. Tek başına iktidara gelen AKP derviş politikalarını devam ettirdi ve 2005-2006'larda tüm dünyada rekor seviyede büyümelerden, işte uçan, coşan Türkiye'lerden bahseder olunmuştu. Demokrasiyi kimden öğreneceğiz diye bir soru var. Sizlerden mi öğreneceğiz? Yoksa Avrupalı demokratlardan mı öğreneceğiz? Bunun yolu nereden geçiyor diye. Ben öğrencilerime bazen şöyle bir soru soruyorum. Alman öğrencilerime ya da Almanya'da doğmuş büyümüş öğrencilerime. Diyorum ki bana sosyal devletin enstrümanlarını sayabilir misiniz? O kadar zorlanıyorlar ki. Halbuki Almanya bence dünyanın en güçlü sosyal devleti. Bu sosyal devlet enstrümanlarını Almanya'dan çok daha güçlü bir şekilde kullanan bazı şeyler var, aktörler var, devletler var ama onların nüfusları çok az. Yani 84 milyonluk bir ülkeye bu sosyal devleti inşa etmek çok kolay bir şey değil. Ama sayamıyorlar. Sonra diyorum ki onlara neden hepsini sayamıyorsunuz biliyor musunuz? Çünkü siz o nimetin içinde doğduğunuz için herkeste bunlar var zannediyorsunuz. Hayır, bunlar herkeste yok ve onun içinde gözünüzün içine girdiği halde birçok önemli maddeyi göremiyorsunuz. Demokrasinin içinde yaşayan aktörlerden demokrasiyi öğrenmeniz çok kolay olmayabilir. Onlardan teorik çerçeveyi alırsınız ama kendi ülkeniz için, kendi ülkenizin gerçeklerini yakından bilen uzmanlara daha yakından bakmanız gerekiyor. Yine bitiremedik. Hala cevaplayamadığım sorular var. Onları da bir şekilde farklı bir günde yorumlamaya çalışacağım. Bir sonraki cevaplıyorumda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.